Videoyu ben daha yeni başlattım.
Ne, ne ara?
Oyundun lan senden.
İkimiz de düştük.
Egemen beş yüz kırk.
Oh my god. Ölmeyeceğim ki.
Öleceksin.
Lan. Lan ölmeyeceğim lan. Ölmedim. <laughs>
Ee, gelmek zorunda kalacaksın.
Eee ne yapayım?
Hadi atla. Aa.
Ölmedim ki. Ha ha ha.
Ölme. Yine daha ışınlanmak zorunda kalacaksın.
Yo.
Evet.
Kalacağım ee ne olacak? Kim uçuttu beni?
Efektin gitmemiş herhalde. Çat.
Oh lan.
Egemen beş yüz kırk dokuz bin iki yüz yetmiş dört Per from A.
Ölmedim.
Tamam abicim. Ölme. Yanarım giderim sen.
Şammanla biriko. Sen kime mi vurdun? Debiden. Ey kardeş.
Burası benim krallığım.
Senin kıyallığın.
Evet canım.
Egemen beş yüz kırk dokuz bin iki yüz yetmiş dört was slain by Umut beş milyon dört yüz doksan iki bin dört yüz
beş milyon.
<laughs> beş milyon.
A.
<laughs>
Abi kim beş milyon? <laughs>
Umut beş yüz milyon diyor.
Egemen beş yüz kırk dokuz bin iki yüz yetmiş dört Per from A.
Kendisi. <laughs> Bana ışınlanmayı bırakır mısın artık?
Egemen beş yüz kırk dokuz bin iki yüz yetmiş dört Per from A.
Ölmeyeceğim ki.
Egemen
Ben kendi evime gidiyorum. Ben ben sokakta doğdum zaten. Ben zaten sokak.
Sokak çocuğu musun sen?
Sen kimsin lan?
<laughs>
Ben Suriyelileri ülkemde sevmem.
Ben suyu değilim oğlum.
Sen de Surisin.
Ayağım suyu. Bana bana bana.
<laughs> Böyle Suriye olursun.
<laughs>
Suriye boom boom. Abi Suriye boom boom. Abi ben Suriye seviyorum.
Ben suyu sevmiyorum.
Sen, sen Surisin zaten. Kendini mi sevmiyorsun çocuğum?
Abi ben suyu değil.
Sen Surisin bir kere.
Ben suyu değilim bir kere.
Surisin. Sen hatta sürüsün.
Değilim. Oh my gosh. Kaç abi kaç kaç.
Ölmeyeceğim ki.
İyi ki kaçtım ha.
Oy ölmedim ki.
Ölmemeye çalışacağım ben.
Ben ölmedim zaten. Ben gidiyorum. Ben burada yaşayacağım artık. Ben artık bu bu aşağıda yaşayacağım arkadaşlar ya. Çünkü ben sokakta doğdum zaten. Ben hatta evlatlığım.
Sokak kedisine hoş geldiniz diyeyim.
Ben gidiyorum abi ya. Herkes benimle dalga geçiyor.
Zaten herkes benden daha geçiyor. Beni kimse sevmiyor. Ben hatta bebeğim diye beni kimse sevmiyor. Aa, tilkiler var. Tilkileri.
Çocuk kaybolmuş.
Ben zaten hayattan doğ doğduğumdan beri kaybolmuşum.
Ne de? Çocuk arkamda kaçıyor. Gel lan buraya.
Egemen beş yüz kırk dokuz bin. Egemen beş yüz.
Kıyafet değiştiriyorum, o yüzden çıktım.
Ee, arkadaşlar ben de bir değiştirmeye çalışayım. Sabahtan bir arkadaşlar sabahtan beri kendim kedi halimde görüyorum.
Videoyu durdur. <laughs> Kedi Alex'sin sen. Kedi Alex.
Bir ben bir şey yapayım.
Bu arada bir, birbirimizin kıyafetlerine bakmayalım.
Evet.